Selamlar, ne haber, nasılsınız? Günlerdir görüşmüyoruz yine. Ben böyle ara ara kayıplara karışıyorum. Bu aralar kafam çok kalabalık, çok yoğundu. Fincanımı da vallahi 2 gün falan oldu sizin niyetinize kapattım. Şimdi açacağım. Umarım güzel şeyler vardır. Vardır, vardır. Güzel şeyler vardır eminim. Kendinize öyle özel niyet alın, tamam mı? Böyle bir beş başkasının falını, fincanını dinler gibi dinlemeyin. <clears throat> Oo, iyi ki burayı yıkamamışım. Ben genelde böyle bir gün kalınca yıkıyorum, bir daha çeviriyorum ama bunu gerçekten iyi ki de yıkamamışım. Çünkü burada güzel şeyler var, bakın. Şurada zaten böyle bir bakın. <clears throat> Gerçekten fincanlara sürekli yansıyor ve şimdi astroloji uzmanları da sürekli bunu söyler, konuşur, dinliyorsunuzdur. Zaten son yıllarda insanların genelinin içine düştüğü kaos, sıkıntılar, her türlü sıkıntı insanın oğlunu bir arayış içine götürüyor. Ya astroloji dinliyoruz, ya fincan bakımı yapıyoruz. Hani bunların hepsi neden? Kendimiz için yolumuza bir ışık bulmak adına. Gerçekten öyle. Yani denk geliyorsunuz, dinliyorsunuzdur eminim. Bir dönüşüm var diyorlar sürekli hani. Ve gerçekten bu fincanlarınıza uzun bir süredir yansıyor. Ve sizin hissedebildiğiniz, görebildiğiniz bir dönüşüm de bu. Tabii ki dönüşümler çok kolay olmaz, sancılı olur, zor olur. Bu her zaman böyledir. Hayatta hiçbir şey, hiçbir dönüşüm, hiçbir devrim çok basit ve çok kolay olmaz. Sancılı olur maalesef. Ve önemli olan bu sancılı süreci geçerken dirayetli olmak, farkındalığımızı ortaya koymak. Farkındalığı ortaya koymak ne? Şu söylediklerimi düşünmek, tamam mı? Benim hayatım dönüşüyor ve dönüş zor değil. Şu an ben onun sancılarını çekiyorum. Böyle düşündüğünüz zaman o sancılarınız bile otomatikman hafifliyor zaten. Dönüşümdesiniz ve birçok şey, hayatınızdaki birçok şey arkada kalacak şekilde iptal oluyor, arkanızda kalıyor ve siz gönüllü olarak birçok yolunuzu kapatıyorsunuz ve özünüze dönme kararı alıyorsunuz. Kendi özünüze, kendi doğrularınıza, samimiyetinize, doğru, samimi ve güzel bulduğunuz şeylere yönelme kararı alıyorsunuz hayatınızda.
Şurada bakın böyle neredeyse iki büklüm, huzursuz, mutsuzken şu tarafta daha böyle kendinden emin, daha iyi, sanki yeni hayatınızı seçerken yeni kararlarınızla beraber arkanıza çok büyük bir güç almış gibi ki öyle, ki öyle. Arkamızda çok büyük bir güç hissetmediğimiz zaman, manevi bir güç hissetmediğimiz zaman o büyük kararları almak hem zor oluyor hem de onların keyfini çıkarmak da çok zor oluyor. Ve belki kafanızda canlandırdığınız, hayalini kurduğunuz ve size hayal kırıklığı yaratmış her ne varsa onları da ayaklarınızın altına alıp yaşamın keyfini çıkarmaya başlıyorsunuz. Şurada arkadaşlar kendini ısrarla gizleyen ama hayatınızın da neredeyse her aşamasında sizinle olan, yanınızda olan, sizi gören bir insan. Bu dişil bir enerji. Bu dişil bir enerji. Yaptığınız her şeyden rahatsız olan, sizi de iyi gördüğü her şeyden rahatsız olan bir insan var. Resmen böyle gözleri, siz nereye gitseniz göz bebekleri oraya doğru kayıyor. Öyle bir insan düşünün. Bu tip insanların kendini açık ettiği bir şeyler böyle net, gözünüzün önüne tepside sunulacağı bir süreç. Tabii ki bir sancı, bir üzgünlük olur insanda. Bunlar normal ama siz üzülmeyin. Çünkü ben hep derim, hayatın her alanın bir kontenjanı var. Siz o dandikleri çıkardığınız zaman Allah boşalan yerlere çok daha iyi insanlar getirir. Ama hayat elinizden götürmeyecek. Siz onların o kötülüklerini, yanlışlarını gördüğünüzde hayatınızdan çıkarma cesareti gösterirseniz onların yerine daha iyi insanlar gelir. Cesur olacaksınız hayatta. Kötü olduğunu bile bile hayatınızda hiç kimseyi tutmayın arkadaşlar. Vallahi o daha sancılı olur, söyleyeyim ben size. Ve şurada hemen bir arkadaşınızın tavsiyesiyle, teşvikiyle yeni bir şeye başlıyorsunuz. Bu şey her şey olabilir. Önünüzde yeni bir kapı, henüz açmamışsınız gibi önündesiniz ve böyle bir hafif bir tedirginlik, parmaklarınız daha narinleşmiş gibi, omuzlarınız, boynunuz, bedeninizin sanki her santiminde siz o heyecanı, o tedirginliği hissediyorsunuz. Tedirgin olmayın arkadaşlar.
Önünüze çıkan kapıları açmaktan korkmayın. Hayata yeniden başlamaktan korkmayın. Her şeyin daha güzel olabileceğine inanın ve o kapıları zorlayın gerekirse. Çünkü önünüze temiz, güzel, daha heyecanlı, daha yaşanmaya değer, kendinizi daha doğru ifade edebildiğiniz, daha huzurlu yollar çıkıyor. Belki uzun bir süredir iletişiminizin koptuğu bir insanla gideceğiniz bir yolla ilgili tekrar bir iletişim haline geçebilirsiniz. Bir bahaneyle birbirinizi arayıp bir araya gelebilirsiniz. Güzel bir tatil, güzel bir misafirlik ya da ne bileyim hani ama bir yol var, beraber bir yola gidiyorsunuz. Ve sanki böyle düğüm düğüm olmuş bir ip var ve siz yürüdükçe o düğümler açılıyor gibi. Ve şurada arkadaşlar eğer bir iş sıkıntısı, iş arayan biri varsa düzenli olarak iyi para kazanacağı bir işte kapınızda. Çok güzel bir şey var orada. Siz <clears throat> auranızın böyle güzelleşeceği, teninizin parlaklaşacağı, bakışlarınızın güzelleşeceği, yani dışarıya güzel, dışarıya çekici, dışarıya özel görüneceğiniz bir sürece gireceksiniz bakın. Şimdi bu tabii çok güzel bir şeydir. İnsanın güzel görünmesi, insanın böyle karizmatik görünmesi, teninin parlaması, saçlarının parlaması güzeldir. Ama bu süreçte lütfen kendinizi kötü enerjilerden korumayı da unutmayın. Çünkü insan öyle durumlarda, en çok öyle durumlarda nazar ve kötü enerjilere, tehlikelerine maruz kalır. Kendinizi onlara karşı koruyun. Nasıl korursunuz? Dini inanışınıza göre artık ne yapmak istersiniz bilmiyorum ama dini inanışınız ne olursa olsun Felak ve Nas sureleri anlamı bakımından çok güçlü olduğu için onları ben her zaman tavsiye ediyorum. Normal Türkçe cümlelerle de oturup meditasyonlar yaparak da bunlardan kurtulabilirsiniz, rahatlayabilirsiniz. Benim çok ilk videolarımda bunlara çok fazla yer verdim ama şimdi artık çok fazla zamanım olmuyor. Onları çok şey yapamıyorum. Ama şöyle söyleyeyim ben. En azından derin birkaç nefes alarak üzerimde ne kadar kötü etki, hayatımda ne kadar kötü insan, kötü enerji varsa hepsinin şu an hemen çıkmasına izin veriyorum.
Ve hayatıma katkısı olacak, bana huzur verecek, mutluluk verecek ne kadar güzel enerjiler, pozitif enerjiler ve iyi insanlar varsa hepsini hayatıma çağırıyorum gibi niyetler hayatınızda güzel yollar açacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Şurada yine oturmuşsunuz sanki bir taşın üzerinde, elleriniz dizlerinizde ve birinin gelmesini hayal ediyorsunuz. Siz hayal ederken o kişi size doğru yürüyor bile. Ne kadar güzel. Fincanınız fena değil aslında. Güzel var dönüşümler, güzellikler var, dönüşümler var. Çok güzel ama siz de böyle ne kadar güzel olursa olsun bir yorgunluk görüyorum. Dinlenin arkadaşlar. Kendinize vakit ayırın. Her fırsatta dinlenin. Dinlenirseniz önünüzdeki güzelliklerin tadını daha iyi çıkarırsınız. Tamam mı? Kendinize zaman ayırın. Çünkü hep böyle yorgun görüyorum ben sizi. Birçok yerde yorgun görüyorum. Öyle. Bundan sonra da zaten şeylere dikkat edin işte. Özel, önemli bir işiniz varsa resmi ya da başka bir şey, onlarda da böyle insanlara dikkat edin arkadaşlar. Hemen güvenmeyin. Çünkü şurada böyle bir <clears throat> gizli saklı bir şeyler yapmaya çalışan birkaç kişi var. İnsanlara karşı dikkat edin. Hemen imza vermeyin, hemen güvenmeyin, hemen tamam demeyin. Şu son zamanlarda 800'lü numaralar arayıp insanlara her türlü dolandırıcılığı yapıyorlar. Onlara karşı temkinli olun lütfen. Kendinizi koruyun. Ama şöyle söyleyeyim, hani dedim ya size ilk başta da, bir tepside sunulacak bazı şeyler. Evren önünüze artık çıkaracak. Bu sizi üzebilir ama olsun. Yani kötülükler çok fazla gösterecek kendini. Çok rahat görecek bir duruma geleceksiniz siz. Yine yanınızda bir insan, yani şöyle çok fazla hayalini kurduğunuz biri olabilir. Çok fazla beraber bir yerlere gitmek istediğiniz biri olabilir. Ben hiç imkansız görmüyorum. Hatta iletişim halinde görüyorum ben sizi. Her zaman ilk adımları karşı taraftan beklemeyin arkadaşlar. Siz de cesur olun biraz ve nasıl diyeyim ben size? En azından kendinizi çelişkilerden kurtulun. En azından ikilemlerden kurtarın. Bana Ankara'dan bir arkadaş arardı beni böyle bir sene boyunca böyle sürekli bir çeşit danışmanlık yapıyordum ona. Her şey konuşuyordum, meditasyonlar yapıyorduk falan. Bir gün işte artık böyle bir türlü kurtulamadığı duygusal bir bağ vardı ve ben ona aramasını istedim. Hemen şimdi ara ve konuş dedim. Biliyordum aslında, hissediyordum hani olmayacağını aralarında bir şey. Çünkü isteyen insan gelir. Ben buna inanan biriyim. İşte aradı, konuştu ve olumsuz bir şey aldı. O an çok üzüldü, evet. Ama ben onu özellikle yaptım. Üzülsün ama en azından beklemesin.
Ve ne oldu biliyor musunuz? Çok kısa bir süre sonra bu arkadaş çok daha düzgün ve çok daha iyi biriyle tanışıp ve onunla muhteşem bir evlilik yaptı. Şimdi bakın, bazen onu yapmak gerekiyor, cesur olmak gerekiyor. Beklemektense reddedilelim. O çok zor bir şeydir. Gelmeyecek bir insanı beklemek çok büyük bir zaman kaybıdır. Çok büyük bir baltalamadır hayatı, zamanı. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Yorum yazmayı, beğenmeyi, <clears throat> abone olmayı unutmayın. Aramızda hep bir bağ olsun lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.